Kur'an buna bize nasıl bağlayacak?
Şimdi o zaman burada şu kutsal kitapların ışığında baktığımız zaman Hz. İsa'nın doğumunun 25 Aralık olmadığını, bahar, evet kendi kaynaklarına göre üstelik bahar döneminde bir dönem olduğu anlaşılıyor.
Mümkün değil. Kendi kaynaklarına göre. Bakalım öyle mi?
Bakalım, tamam.
Bizim programda bu şey çok güzel oluyor. Uğur Bey böyle tam noktaya vuracak. Hemen bir başka açı daha açılıyor.
Tabii, tabii başka bir şey daha. Çok açıdan.
Pencere üzerine pencere açılıyor.
Şimdi İncil'e baktık, şimdi Kur'an'a bakacağız. Evet.
Evet, şimdi neredeyiz? Meryem suresi 22. ayetten 25. ayete kadar okuyacağız.
Evet.
Burada Estağfirullah, Bismillah. Vakti iyi kullanalım. Siz direkt başlayın isterseniz.
Derken Meryem ona hamile kaldı. İşte bu sebeple karnında bebeğiyle uzak bir yere çekildi.
Yani Nasıra'ya çekildi.
Nasıl?
Sonra
Sonra doğum sancısı onu bir hurma ağacının dibine getirdi. Meryem, keşke bundan önce ölseydim de unutup gitseydim dedi.
hiç, çünkü bekar olarak başına bu hadisenin geldiğini kimseye anlatmak mümkün değil.
Unutulup gitseydim dedi. Evet.
Zaten mabette geçmiş ömrü, iffetiyle, parmaklarıyla gösterilen bir kimse, onun bu hüznünü dile getirirken bize bir parola veriliyor.
Hı hı.
Hurma ağacının dibine getirdi. Hurma ağacıyla alakalı bilgisi olan var mı içinizde?
Doğum sancısı onu bir hurma ağacının dibine getirdi diyor.
Şimdi biz Mekke Medine'ye gittiğimizde Medine'de bazen Türk kardeşlerimizin bahçeleri olur, hurma bahçeleri.
Evet.
Orada bize sunumlar yaparlar. Kışın hurma ağacını böyle verimli bulamazsın. İniniz aşağı. Rabbimiz ona şöyle buyurmuş.
Aşağısından biri ona şöyle seslendi. Tasalanma, Rabbin senin altında bir su kaynağı yaratmıştır.
Ama bu var ya, tam böyle ümidin bitti. Hazreti Meryem'in niye ben ya Rabbi ölseydim mi acaba hani bugünleri görmeseydim dediği anda estağfirullah. أَلَّا تَحْزَنِي قَدْ جَعَلَ رَبُّكِ تَحْتَكِ سَرِيًّا لَا أَلَّا تَحْزَنِي قَدْ جَعَلَ رَبُّكَ تَحْتَكِ سَرِيًّا.
Evet, burada tasalanma, Rabbin senin altında bir su kaynağı yaratmıştır diyor. Ve bir alttaki ayette diyor ki şu hurma ağacını da kendine doğru silkele ki üzerine taze olgun hurma dökülsün.
Sonra demek ki şimdi genel bilgi, taze hurma Ağustos ve Eylül aylarında bulursunuz.
Taze olgun hurma hangi dönemde oluyor?
Demek ki abiler ilkbahar dedi. İlkbaharın belki yaza doğru dönüştüğü dönemde
Bu yaylada çobanlar acaba Eylül döneminde de çıkıyorlar mı yaylaya?
Ağustos ayı Emrah abi onay verdi.
Çıkarlar değil mi? Sonbahar. Efendim?
Tamam, işi çözdük.
Eylül-Ekim'de de varmış bak. Ha, çoban otlatma işi Eylül-Ekim'de de var.
Demek ki Kur'an-ı Kerim'de zaten çok net ne buyuruyor Rabbimiz? Kendine silkele ve onun hurmasından taze olarak ye. Demek ki taze hurma yenebileceği dönem. Mesela Kudüs'e gittiğimizde şöyle Kudüs hurması vardı böyle Recep abi, kocaman büyük. Yemişsinizdir. Böyle Ramazanlarda ikram ederler.
Evet, evet.
Çok da büyük. Onun mevsimi Ağustos ve Eylül. Yani her halükarda kış değil. Luka İncil'ine de baktık. Bunu gösteriyor.
Yolculuğu da Ağustos'ta daha rahat yaparlar orada Eylül'de.
Yani 150 kilometreyi hava güzelse yavaş yavaş gelirsiniz ama kışın yavaş yavaş donarsınız, hızlı hızlı yıpranırsınız, çökersiniz diye görmüş oluyoruz.
Evet. 150 kilometreyi Eylül'de güzel olur. Doğru.
Demek ki her halükarda 25 Aralık değil.
Evet.
Ama Roma imparatorları pagan geleneklerden geldiği için biraz önce gösterdik Mitra Tapınağı'nı daha sıcak gördüklerinden ya ne olacak canım o da olsun arada.
Hı hı.
Neyin hesabını yapıyorsunuz? Hani bazı insanlar vardır, elinde güç vardır, iktidar vardır ya da ekonomik zenginlik vardır. Ekonomik zenginlik varsa her şeyden ben anlarım.
Hocam bir komplo teorisi söyleyeyim ben şimdi size. Acaba diyorum bu Hristiyanlığı, hak din olan geçmişteki bozulmadan önce Hristiyanlığı bu Bizans'taki Mitracılar ele geçirip bunun altını bir oyup hafif Mitra'ya doğru yaklaştıralım yapmış olabilir mi?
Mutlaka yapmışlardır. Şeytan boş durmaz. Biz ne anlattık uzun süre programlarımızda? Hazreti Adem'den beri din sadece İslam'dı. Ama Allah Azze ve Celle Kur'an'da neden o kişilerden daha çok din adamlarına kınıyor? Çünkü zalim zaten zulmünü yapar. Evet. Fasık zaten fıskın peşindedir. Şeytanın kölesi olmuş olanlar zaten fuhşiyatı emretmeye çalışır. Ey din adamları! Allah'ın kalplerini iman ile süslediği, ilim ile şereflendirdikleri siz nasıl bunu kabul edersiniz? Arius gibi olacaktınız, gerekirse zehirlenerek ölecektiniz.
Şimdi şunu diyebilir miyiz o zaman? 25 Aralık'ta bu yenen Noel yemeği aslında Mitra'nın doğumunu kutluyor, kutlanmış oluyor.
Kutlanmış oluyor. Bunu da zaten hani ya Adnan Hoca sen çıkıp konuşuyorsun ama Hristiyan vatandaş bunu nasıl düşünecek? Hristiyan ilahiyatçıları da aynı şeyi söylüyor genel olarak. Ama burada bir genel kabul var. O genel kabule dokunmak için mangalda yürek lazım. Bunu da yapacak Hristiyan ilahiyatçıların ortaya çıkması lazım. Çünkü Batı Hristiyanları 25 Aralık diyor.
Hı hı.
Doğu kiliseleri ise 6 Ocak diyor. Halbuki ne 25 Aralık'tır ne 6 Ocak'tır.
Hmm.
Luka İncil'ine göre de Meryem Suresine göre de Ağustos'tur, Eylül'dür diye demek ki Noel'in her halükarda birinci sorumuza girişimizi biraz geniş oldu ama tam oturdu. Bir ömürlük bir konu oldu.
25 Aralık'ı çözmüş olduk 25 Aralık'ı hocam.
Evet, bir ömürlük cevap bulduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.